But if you close your eyes,
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün e, yorumlarda bazı arkadaşlar sıfır yüz testi istemişler. Hyundai Accent'in sıfır yüz testini yapacağız. Yanında O B D cihazını tanıtacağız. Bir de şeklimiz şemalimiz düzelsin diye bir berbere uğradık. Onunla ilgili de kısa bir video koyacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet, tıraşımız bitti. Cemal Usta'ya teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Afiyet.
Siz de böyle güzel şeyler yaptırmak istiyorsanız Cem Kuaför'e gelebilirsiniz.
Her zaman beklerim. Evet, her zaman beklerim. Buyurun.
Yola çıkıp bakalım sıfır yüzümüz kaç saniyede olacak. Evet. Şu anda yüz kilometreye vardık. Bakalım O B D cihazımız kaç gösterecek bu değeri bize. Cihazımız dokuz nokta dört saniye olarak ee, fark etti. Cihazı kaydetti. dokuz nokta dört saniyede çıktık yüz kilometreye. Ee, O B D cihazını isterseniz size t-, birazcık tanıtayım. Cihazımız bu. AliExpress'ten sipariş ettim. Siz de örneklerini bulup sipariş edebilirsiniz. Ee, ürünümüz bu. Şimdi bununla ilgili şöyle bir şey göstereceğim. Her arabanın O B D giriş yeri, soketi farklıdır. Accent'te şu altta sis farının hemen iki altındaki gözde gizli bir kapak var. Kapağı alıyorsunuz. Kapak gizli değil gerçi, yer gizli. Hemen orada soketin girişi var gördüğünüz gibi. Oraya soketi yerleştiriyoruz. Yönü önemli. Yerleştirdiğiniz zaman oradan aldığı güçle ışığı yanıyor. Arabayla bağlantısını kurmak için, e, telefonumuza yüklediğimiz O B D torque programı var. Şöyle sembolünü de göstereyim arkadaşlar. E, şunu indirdiğiniz zaman O B D torque ikisi arasındaki etkileşimi sağlıyor. Yüklenmeye başladı. Araçla olan bağlantısını aktifleştirmek için kontağı da yarım çeviriyoruz. On konumuna getiriyoruz. Kontağımız yarım konuma geldi. Şimdi cihazı tanımasını bekliyoruz.
Evet, bağlandı. Cihazımız şu anda yukarıdaki OK yazısıyla bağlandı. Sağ üstteki araba yanıp sönmüyor artık. Şu G P S bağlı olmadığı için gösteriyor. Şimdi şöyle eklediğim devir saatini göstereyim size. Birazdan kullanımını da göstereceğim. Şimdi aracımızı çalıştırıyoruz. Ve iletişimde oldukları için devir saatiyle aynı oranda gösteriyor. Gaza bastığınız zaman bu da gösteriyor. Şimdi size O B D ile ilgili birkaç e, pratik bilgi vereyim. Bağladınız. Görmek istediklerinizle ilgili bir sürü ekran var. İsteğinize göre düzenlenebiliyor. Herhangi bir tanesine geliyoruz boşa. Sol, sol alttaki araçlar kısmına basıyoruz. Zaten göster, e, panelimiz Türkçe. Gösterge ekle butonu var. Gösterge ekleye basıyorsunuz. İstediğiniz göstergenin tipini seçmeni istiyor. Dial mi, grafik mi, display mi? O sizin tercihinize göre. Diğer seçtiğiniz zaman burada bir sürü seçenek var. sıfır altmış mil süresi, devir saati, dış sıcaklık, bir sürü seçenek var. İşte G P S, gaz kelebek mesafesi vesaire. Siz istediğinizi seçiyorsunuz buradan. Mesela sıfır altmış mil süresini seçtiniz. Küçük mü, orta mı, büyük mü diye soruyor. Bu da ekrana düşeceği seviye. Ortayı seçelim mesela. Seçtiniz. Ekrana geldi. Peki bunun yerini nasıl değiştireceksiniz? Grafiğin üstüne basılı tutun. En üstteki ile e, yeni bir tane mi ekleyeceksiniz? Bunu hareket ettirmek mi istiyorsunuz, silmek mi istiyorsunuz diyor. Move'a bastığınız zaman hareket özelliği açılacak. İstediğiniz yere götürüp bir daha basınca yerine oturmuş olacak. Yeni bir tane daha koymak istiyorsunuz. Yine gösterge ekleye tıklayın. Bu sefer grafik ekleyelim. Ne ekleyelim? Ee, bakalım. G P S hızın O B D'den almasını söyleyelim. Yine orta koyalım. Üst üste denk geldiği için basılı tutuyorum. Move'a basıyorum. Aşağı alıyorum. Bu grafiğimde değişik şekilde geliyor. Şöyle bir şey daha göstereyim. Bir tane de display'den açalım. Ona da devir saati koyalım yine. Orta büyüklükte. Şimdi gaza basıyorum. Bu şekilde değişimini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ekranla menü ile ilgili şöyle bir şey daha göstereceğim. Burada H U D modu var. Head Up Display. Yani yeni model araçlarda görürsünüz özelliği Head Up Display. Ön cama yansıtma modeli. Bunun özelliği şu. Şu anda görüyorsunuz ekrandaki devir saati düz şekilde gözüküyor baktığımız zaman. Araçlara girip Head Up Display'e bastığınız zaman ters gözükecek. Bunun sebebi de e, ön cama yerleştirdiğiniz zaman yukarıya doğru yansıma yaptığında ayna görüntüsü size net gözüksün diye. Bununla ilgili de gece çekimi yaptım. O örneği de şimdi koyacağım videoya. Cama yansıtma özelliğini aldığınız zaman da böyle o özelliği açıp koyduğunuz zaman ön camın üstüne akşamları yansıyacaktır. Bakın gaza basınca Devirle aynı oranda devir saati de geliyor aslında. Şurada ters, ekran ters. Bu cama yansıtmayı gece kullanmanız daha mantıklı çünkü yansıtması lazım, akşam olunca daha mantıklı oluyor. Dinin en önemli özelliklerinden biri bu programın arkadaşlar. Yine şuradan ayarlar tuşuna bastığımız zaman en üstte e, hata kodları diye bir ibare bulacağız. Tıkladığınız zaman böyle seçenekler geliyor. En üstteki Show Logged, e, kaydedilmiş hataları göster. Bir altındaki kaydedilmişleri sil. Onun altındakiler e, Show Pending Faults, bu beklenen diyebiliriz. Beklenen hataları göster ve şeyleri göster. E, kaydedilmişleri göster. Bunları denemek için şöyle yapıyorsunuz. Mesela Show Logs Fault diyorsunuz. Kaydedilmişleri göster diyorsunuz. Hiçbir hata bulamadığı zaman ekrana no fault diye ekrana çıkıyor. Çıkarsa eğer e, tekrar fault koda basarak hata kodlarından burada e, mesela çıktı. Ne olduğuna baktınız, önemsiz bir şeyse vesaire. Tabii bir bilene danışmakta her zaman yarar var. Sonrasında clear log fault dediğiniz zaman da burada gayet silebiliyorsunuz. Arkadaşlar araçların içinde ayarlar var. Buradan genel özelliklerden birkaç şey var. Mesela arabanızın motor hacmini düzgün girmenizi istiyor. Biz bir beş olduğu için ona göre girdik. İşte kilosu, maksimum deviri sizin ekranınızda kaç gözüküyorsa onu girmenizi istiyor ki doğru veriler vermek için. Böyle kullanışlı bir program. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolar yakında çekeceğiz çünkü birkaç talep var yorumlarda. Yeni videolarla karşınızda olacağız. İzlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim.
But if you close your eyes, close your